Ben sana inanamıyorum. Sen bunu niye aldın? Sen bunu alırken ne düşünüyordun acaba?
Kızım ben almadım diyorum sana. Volkan aldı.
Ya sen de günah keçisi belledin Volkan'ı ya. Her şeyde Volkan, Volkan, Volkan. Bu ne?
Kızım gerçekten o aldı diyorum sana. Yalan söylemiyorum.
Bu şeye döndü. Ben yapmadım, Miki yaptı. Aynı hesap. Hay ne düşünüyordun gerçekten? Ben bunu giyip üstüne kendi pijamalarımı mı giyecektim? Böyle dolaşacak mıydım odada?
Aşk olsun Ayşe. Ben öyle sapık bir insan mıyım?
Bana bunu alıp yukarıda o kadar insanın içinde açmamıza sebep oluyorsan eğer böyle pişmiş kelle gibi sırıtarak bir de gerçekten sapıksındır. Sapıksın sen Kerem.
Bilmiyordum diyorum. Volkan aldı. Ah!
Bu ne ya? Kerem bu ne? Sen benim suyumu yine niye içtin? Hala sırıtıyor bir de ya.
Haczederek paramızı geri alacağız. Bunun başka yolu yok.
Ben hala şüphelerimde haklı olduğumu düşünüyorum.
Ya sultanım ne şüphesi. Baksana ne kadar mutlulardı sofrada. Hem Kerem de ne güzel hediyeler almış.
Kızım bu konuyu kapat artık. Bak çok ayıp ediyorsun. Oğlum bugünkü gazetelerin ekleri nerede bulamadım.
Ben bakarım baba, bulurum şimdi.
Hadi bak bakayım.
Hülya nereye?
Bir hava alacağım.
Ben de eklere bakayım baba.
Hadi bak.
Ay demiştim ben size demiştim. Ayşe ile Kerem hani iyilerdi. Hani bugün çok romantik, özel bir gündü. Ayrı yataklarda yatıyorlar. Gelin gelin kendi gözünüzle görün.
Ay hala mı aynı konu ya? İçim şişti be kızım.
Haklıyım ama.
Haksızsın efendim, yanlış görmüşsündür.
Ya siz zaten bana hiç inanmıyorsunuz. Ben yalan söylemiyorum. Kendi gözlerimle gördüm. Ben onları basmaya gidiyorum.
Kızım dur. Ne yapıyorsun kızım?
Ya Hülya!
Kızım ne yapıyorsun ya? Ya sana kızım. Ay Allah'ını seversen ne yapıyorsun sen ya?
Hülya. Hülya dur. Ben çok gerildim. Bayılacak gibiyim gerçekten.
Ya Kerem yapma, ben oralarımdan çok huylanıyorum <laughs> Kerem.
Kokun başımı döndürüyor güzel karım.
Yakışıklı kocam. Kimin kocası bu be?
Gel bir buse ver bana.
Yapma Kerem.
<laughs> Aşkım. Yeter ki sen bana hep gül.
Aşkım, kocacığım.
Ne oluyor? Kim var orada?
Ne oldu? Ha? Boşanıyorlar mıymış? Ha?
Özür dilerim babacığım.
Bak karnındaki torunum olmasaydı çok kötü kalbini kırardım Hülya.
Aşkım benim. Canım.
Söyle kocacığım.
Sana hasta oluyorum bir tanem.
Hülya, ben bayılacak gibiyim hala.
Samet.
Hadi, hadi. Geldim baba, geldim.
Aslan kocam be. Canım kocam benim.
Gittiler galiba. Direkten döndük ha.
Benim sayemde. Yine bizi kurtardım Kerem.
Demiştim ben size demiştim. Ayşe ile Kerem hani iyilerdi. Hani bugün çok romantik, özel bir gündü. Ayrı yataklarda yatıyorlar. Gelin gelin kendi gözünüzle görün.
Ay hala mı aynı konu ya? İçim şişti be kızım.
Haklıyım ama.
Haksızsın efendim, yanlış görmüşsündür.
Ya siz zaten bana hiç inanmıyorsunuz. Ben yalan söylemiyorum. Kendi gözlerimle gördüm.
Kerem, Kerem kalk uyuma, kalk, kalk.
Niye ya?
Niye yok? Kalk, kalk yatağa geç. Yatağa geç, yatacağız, kalk.
Aa.
Hadi, hadi kalk.
Emin misin bak? Ayşe bir duş falan mı alsaydım ben?
Zaman yok. Kerem ver yastıkları ver, yastıkları koy.
Niye? Ha, neyse tamam sorgulamıyorum. Ha. Böyle düzenli seviyorsun.
Evet. Gel.
Bir dakika, bir dakika. Sen iyice düşündün mü böyle bir şeyi?
Ne diyorsun Kerem ya? Bır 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 konuşma, gel şuraya. Gel, gir hadi sok ayaklarını.
Aa.
Gel.
Ayşe.
Kerem gir.
Aa.
Pislik ya, pisliksin sen. Az önce ne anladığını ben yeni anlıyorum ya. Panikten şey yapamamışım o anda.
Kızım bir an hemen yatağa gel diyorsun. Başka ne anlayayım?
Aklın fikrin hep orada ya Kerem. Önce iç çamaşırları ki beni rezil ettin. Sonra bu. Oh.
O konuda benim bir kabahatim yok. Dedim ya sana Volkan aldı diye.
Yat Kerem. Git yat lütfen. Hadi git.
Ulan Volkan. Ben sana bunun hesabını sorarım.
Ha.
Manyak şey. Kafasında başka bir şey yok ki adamın.
Volkan'a kızıyorsun, sen iyisin sanki. Az önce kavga ettiğin kız niye gelip sana panikle yatalım desin? Bir düşün be adam.
Belki de başka türlüsünü bilmiyor. Yani çapkın adam sonuçta. İletişim böyle demek kadınlarla. Hediye deyince o aklına geliyor. Belki yataktan kovmasam belki de söyleyecekti.
Ama ne olursa olsun kader ağlarını örmüş. Ne yaparsak yapalım, kim ne yaparsa yapsın, kurtulmaya çalışırsak çalışalım, hep daha çok yakınlaşıyoruz.
Yok ya, böyle söylemesin. Ben onun hayatında hep olan o kızlardan değilim. Bilmiyorsa da öğrensin. Öğrensin ya romantik olmayı. Öğrensin. Belki de o zaman.
Belki de en doğrusu hiçbir şeyi saklamamak. Evet, her şeyi söyleyeceğim açık açık. Bodoslama dalacağım fırtınanın tam gözüne.
Ne bakıyorsun Kerem, yatsana.
Gecenin bir vakti kaldırma beni yine.
O kuyu ne zaman itiraf edeceksin Kerem? Kerem sen beni menajere bırakmayacak mıydın? Niye buraya geldin?
Ya biraz vaktimiz var diye düşündüm. Hadi gel bir kahve içelim, çıkarız sonra.
Bir dakika ya. Kerem biz niye kahve içmek için şirkete geldik? Bana bak, bir şeyler mi karıştırıyorsun yoksa ne oluyor?
Her şeyde de bir şey arama. Maillerime de bakacağım.
Ay tamam, mailine mi bakıyorsun, kahve mi içiyorsun, ne yapıyorsan yap, ondan sonra bir an önce çıkalım.
Günaydın Kerem Bey.
Günaydın.
Ne oldu Kerem?
<clears throat> Bilmiyorum, bir an çok sessiz geldi. Sana da öyle gelmedi mi?
Hakikaten ya, etrafta kimse yok. Şirket satıldı da haberin mi yok acaba?
Anlarız şimdi.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?